Öncelikle şifremi unuttum kısmına dokunuyoruz. Daha sonra çalınan hesabınızın kullanıcı adınızı yazarak şifrenizi yenileyemiyor musun butonuna basıyoruz. Açılan sekmede çalan kişi sizin bilgilerinizi değiştirirken burada kendinize ait olan bilgileri görüp doğru olanı seçerek kod gönderiyoruz. Gelen kodu girdikten sonra onayla deyip devam ediyoruz. Burası önemli. Çalan kişi hesabınızı çaldıktan sonra iki faktörlü kimlik doğrulaması açarak erişime kısıtlıyor. Bunun için aşağıda mavi renkte yazan yere basarak support'a basıyoruz. Bastıktan sonra açılan sekmede hesabın başkasının eline geçti yazısını seçiyoruz. Hesabında kendine ait fotoğraf varsa ilk baştaki seçeneğe dokunuyoruz. Hesabınızdaki mail adresinizi yazın. Eğer hesapta mail adresiniz yoksa farklı bir mail adresi yazınız. Mail adresinizi yazdıktan sonra gönder butonuna basınız. Maile gelen kodu alarak alandaki yere yazınız, onayla diyerek devam ediniz. Açılan diğer son sekmede selfie videosu çekeceksiniz. Yüzünüzü daire içerisine alarak ışıklı ve net şekilde videoyu çekiniz. Daha sonra işlem bittikten sonra bitti diyerek gönder butonuna basınız. Mailinize isteğinizi aldık postasından sonra minimum 15 dakika 1 saat içerisinde hesabınızı geri almak için adımlı şekilde mail gelecektir. Kolay gelsin.